Doğanın kalbinde unutulmaz bir deneyim yaşayacaklar. Buzdağına yapılacak tırmanış adrenalini doruğa çıkaracak.
Erzurum'un eşsiz doğa harikalarından biri olan Palandöken'de adrenalin tutkunlarını bir araya getiren bir organizasyon düzenleniyor.
beş yedi Şubat'ta Palandöken Ice Park'ta tırmanış olacak. sekiz dokuz Şubat tarihlerinde ise Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun buz tırmanış şampiyonası yapılacak.
Şubat tarihlerinde festivalimiz olacak. sekiz dokuz Şubat tarihlerinde de Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun buz tırmanış şampiyonası Türkiye'den yaklaşık altmış sporcuyla katılım sağlanacak.
Buzdağında güvenlik önlemleri üst seviyede olacak.
Buraya tırmanmada hiçbir güvenlik sıkıntısı yok. Kayakta pistte e, kayağınızı yaparken gelip rahatlıkla tırmanış yapabilirsiniz. Güvenlik önlemleri üst seviyede, profesyonel olmanıza gerek yok. Zaten ona göre rota belirlenmiş durumda.
Profesyonel dağcıların yanı sıra tırmanmak isteyenlere de imkan sağlanacak. iki yüze yakın katılımcı büyük bir sınavdan geçecek, doğayla iç içe unutulmaz bir deneyim yaşayacak.
altmış kişi yarışacak. Yaklaşık yüz elli festivale katılım var. Onun haricinde halktan da e, burada kayak yapan herkes gelip tırmanabilecek. Yani iki yüze yakın toplamda katılımcımız olacak. Vallahi festivalimize herkesi bekliyoruz. Yarın akşam özellikle burada gece tırmanışı olacak, buz tırmanışı. Çok eğlenceli bir etkinlik. Gece buradaki ışıklar yanıyor.
Buzdağı Palandöken'in iki bin iki yüz metre rakımında yer alıyor. otuz metre yüksekliği ve yüz elli metre uzunluğuyla Türkiye'de ilk ve tek olma özelliği taşıyor. Burada her yıl etkinlikler ve festivaller düzenleniyor.